Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partililerin doğum günü. Bugün sabahın ilk saatlerinde Ankara'da kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret ederek, ardından İsmet Paşa'yı ziyaret ederek, daha sonra diğer arkadaşlarımız, Ankara'da kalan arkadaşlarımız, devlet mezarlıklarındaki önceki genel başkanlarımızı, partimize emeği olan büyüklerimizi ziyaret ederken ben buraya geldim ve İstanbul İl Başkanım Özgür Çelik'le birlikte,
Onu çok seviyoruz. Özgür.
Özgür Çelik'le birlikte rahmetli genel başkanlarımız Altan Öymen'i ve Erdal İnönü'yü mezarları başında andık, saygımızı sunduk ve buraya geldik. Araç şu köşeyi dönerken Taksim Meydanı'nı ve sizleri gördüğümdeki duygumu şöyle ifade etmek isterim. Araç buraya döndü. Tüm Türkiye dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönlendirdiği talimatlı yargıyla Türkiye'nin kurucu partisine, onun İstanbul İl Başkanlığı'na karşı yapılan bir darbeyi ve bunu 5000 polisle birlikte gerçekleştirenleri gördü. Eğer yetkiyi AK Parti yargısından alırsanız 5000 polise ihtiyacınız var. Ama eğer yetkiyi milletten alıyorsanız işte Taksim'e gelirsiniz, sizi 5000 tane partili karşılar. Köşeyi şöyle hınca hınç sizlerle dolu gördüğümde Özgür Başkan'a meydanı işaret ettim. Dedim ki bu partide en önemli görevi genel başkan yapmıyor. En önemli görevi dünkü durumu görüp bugün 50 kişiyle konulacak bu çelenk koyma sunma törenini, bunu vazife bilip günün ortasında güneşin altında gelip de duran şu partili yapıyor en önemli görevi dedim. Bu partili yapıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölebilirler mi?
Asla, asla,
Cumhuriyet Halk Partisi birdir, bütündür, tek teminatı üyeleridir, sandıktır.
asla. Başkanım yoruldu.
Türkiye'yi sandıksız yönetmeye niyet edenler, Türkiye'de Gazi'nin kurduğu, tek adamı yollayıp Gazi'nin kurduğu Cumhuriyet'te İsmet Paşa'nın kaybettiği seçimle Türkiye'ye armağan ettiği çok partili rejimi, iktidarların seçimle gelip seçimle gitmesini, seçim kaybettireceğini anlayınca hazmedemeyenler şimdiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Kongresi, İstanbul İl Başkanlığı üzerinden sandığı kaldırmaya, yerine atanmışlar getirmeye çalışıyorlar.
Öyle yok.
Göndereceğiz onları. Onları göndereceğiz.
Evet. Hem de nasıl?
Teslim olmayacağız.
Asla.
Neyine güveniyorsun? Sadece ve sadece size güveniyorum.
Halk var, halk, halk, halk.
Sadece ve sadece size güveniyorum.
Öyle bir şey yok. Biz seçtik sizi. Öyle bir şey yok. Bizim
Bu ülkenin
tek baş.
Bu ülke Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaya giderken bir tek adamın talimatıyla hakkında ölüm fermanı, idam cezası verilmiş, ölüm fermanı boynunda Kurtuluş Savaşı'na çıkmış biri tarafından kuruldu. Tüm genel başkanları suikast girişimlerine uğradılar, linç girişimlerine uğradılar. Gün oldu, parti kapandı. Genel başkanlar, yöneticileri, il başkanları cezaevlerindeydi. Cezaevindeyken bile kalkıp 9 Eylül günü takım elbise giyip cezaevindeki Atatürk maskına gidip de çiçek koymuş bir gelenek asla ve asla parçalanamaz, ele geçirilemez, teslim olmaz, olmayacak.
Olmaz.
Ben partimi elbette her bir üyeme, ancak içinde bulunduğumuz durumu gördüğümüzde bu durumu Türkiye'nin sandığı, yani beni yönetecek kişiyi ben seçmeliyim diyen, ben kime dersem o seçsin, eğer beğenmezsem gönderirim, ben milletim, milli iradeyim diyen herkese sesleniyorum. Ben partimi elbette üyelerime, ama siz vicdanlı demokratlara, bu sandığın kıymetini bilenlere, ben kimi seçersem o yönetir diyen vicdanlı insanların, ahlaklı insanların engin yüreklerine emanet ediyorum. Bugün Silivri'de kalkan, partinin kuruluş günü için giyinen, bulundukları hücrelerde bizimle birlikte İstiklal Marşı söyleyen İstanbul İl Başkanımızın bugünkü çağrısına kendim Silivri zindanındayım ama yüreğim, gönlüm, ruhum Taksim'de sizlerledir diyen Ekrem Başkanı ve arkadaşlarımızı selamlıyoruz.
Selam olsun.
Buradan darbe dönemleri dışında partinin saldırı altında olduğu en zorlu günlerde 81 ilde 973 ilçede mücadele eden, sabahleyin kalkıp birazdan gelirler deyip çayı demleyen ablamdan, abimden gün boyunca baba ocağına odun çekenlere, çorbasını kaynatanlara, bacasını tüttürenlere, Atatürk'ün emanetine evladı gibi sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne selam olsun.
Bravo canım benim, yavrum benim. Allah nazarlardan saklasın seni.
Sizi de beni de.
O baba evinin kapısı ardına kadar açıktır. Baba evini devletin, milletin evladı polislere kanunsuz emir verip onları baba evine ite kaka, kavga dövüş, gaz sıkarak yollayanlara inat. Biz partimizin, baba evimizin kapısını herkese açık tutuyoruz. Bize dayanışma gösteren, sahip çıkan, muhalefetten diğer siyasi partilere saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olsun.
Ve bu acımasız, haksız, hukuksuz saldırıyla tapusu dahi genel merkeze kayıtlı binadan halen daha polisleri çıkarmayanlara, halen daha kardeşlik hukukunun üstünde bir hukuk tanımayan bu partide kardeşi kardeşin karşısındaymış gibi göstermek için algı operasyonu yapmaya çalışanlara şunu söylüyorum. Kardeşler son seçimde yarıştılar. Yarısı kazandı, yarısı o gün kazanmadı ama demokrasi fikrinin insanları, demokrasi fikrinin sahibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri o günden beri birlikteler. İstanbul'da Özgür Başkan'a oy veren delege kadar vermeyenler bu süreçte partiye sahip çıkıyorlar. Biriz ve beraberiz.
Tabii ya.
Aynı
Özgür canımız bizdeki Özgür de.
hayatım boyunca şahsıma yapılan pek çok kusuru, pek çok haksızlığı affettim. Kolay barıştım, kolay barışırım. Ancak bu partide, bu partinin her kademesinde görev yapmış kim olursa olsun, bu kardeşlik hukukuna, bu birlikteliğimize, bu tek vücutluğumuza, 47 yıl sonra birinci parti oluşumuza, arkadaşlarımızı zindanlarda tutanlara karşı tek yumruk oluşumuza, her çarşamba bir ilçede, her hafta sonu bir şehirde, o şehrin, o ilçenin tarihinin en kalabalık eylemlerini, yapışımıza gölge düşürmeye çalışan, saraya alet olup bu partiye zarar vermek isteyen bir karından doğurduğum kardeşim olsa affetmem, affetmeyeceğim.
Affetmeyeceğiz. Affetmeyeceğiz. Göndereceğiz, affetmeyeceğiz.
Partiliyim diyen, Partiliyim diyen herkesi partinin seçilmişlerine, seçme iradesine saygı duymaya, sahip çıkmaya, görev bekleyen herkesi içinde bulunduğumuz süreçte özgürce aday olmaya, yarışmaya ve bir güç alacaksa bu örgütten, bu partiden, devlet için bir yetki alacaksan bu milletten yolun geçtiğini hatırlamaya, öğrenmeye, bundan sapmamaya davet ediyorum. Bunun aksi yapılan her davranış, her adım, her söz nazarı itibarımda temsil ettiğim makam itibariyle partime, kurucusu olduğumuz Cumhuriyete ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına hakarettir, ihanettir. Türkiye'nin ilk siyasi partisi olmasından dolayı aslında tüm siyasi partilerin, tüm geleneklerin de temsil edilmesini sağlayan öncü partimizin yaş günü sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, Türkiye demokrasisinin, demokrasi fikrine inanan herkesin doğum günüdür. Tüm demokratların adına hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve biz haklıyız, biz kazanacağız, asla teslim olmayacağız. Demokrasi kazanacak, Türkiye kazanacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun.